Merhaba arkadaşlar, OyunZAK'ın yeni bölümüne <laughs> hoş geldiniz.
Lan ben başlangıç hareketini keserim ha. Bu ne? Evet arkadaşlar.
Bugün Şovallecraft'ta devam ediyoruz.
Evet, Şovallecraft en iyi serilerimizden. En çok istenen serilerimizden.
Kimse istemiyor ki, bizi arada çekiyor.
Bakın. Neyse biz öylesine çekiyoruz. Arkadaşlar bir de sizin istediğiniz serileri çekebiliriz. Mesela Çöp Adam serisi gibi. Ne? Bekle. Ve arkadaşlar önemli bir şeydi bu.
Zil çaldı ya.
Ya olmuyor, bu ne, bir balık çıkmıyor. Aha! Evet. Tabela satıyorsun.
Hayır.
Tabela al bana. Gerek tabela alıyor.
Ama
Mesela bunu. Mesela sadaka tabelası.
hayır. Sadaka önemlidir.
Taş veriyor musun? 2 yün mü? Yün ne yapayım ya? Aa aslında haklısın ha. Bayrak yap.
Bu yüzden satıyorum ya. Hey, ne yapıyorsun?
Hiç bakıyorum. Hiç para çalmadım.
İyi.
Ben artık para bile satıyorum ha. Değil mi?
Hı hı. Senin orada para bitkileri var ya. Sadaka ne yaptın Osman? Sadaka.
Hadi bak.
Durdurmadım ki. Bu ne ya? Trak ya bu dupa.
Yok ya olur işte. Onları boş ver artık. Öyle. Ya onları kırabilirsin ama benim daha çok ihtiyacım var.
Gel lan oğlum. Biliyorsa gel lan.
Savaş açtı.
Koydum. <laughs>
<laughs> Ya dur.
Tamam ya, doğru, bunların dışına çıkmalıyız.
Hayır yapma. Savaşmayacağım, gelişe gidiyorum.
Yok öyle şey. Ben başlattım savaşı.
Kız o halde.
Hayır. Gel dışarı, erkek gibi savaşacaksın.
Ya hayır ya.
Hayır, ben geri çekilmeliyim savaşta.
İstemiyorum. Savaş mavaş istemiyor.
Hayır Osman, topraklarımı genişleteceğim. Merak etme, itemların sende kalacak. Ben sadece topraklarımı genişleteceğim.
Öyle. Allah Allah, tamam ya.
3, 2, 1.
Toprağımı geliştireceğim. Eğer ölürsem itemlarını alma. Kötü kız, kötü kız. Bodoslama. Bodoslama. İstersen geri çekil. Ne yaptın?
Bekle, mola.
Mola mola yok.
XP aldım sadece. Aa, bunlar elime geldi.
Ben toprağını geliştir.
Şunu döveyim mi seni?
Ya bek.
Kapat artık onu hadi. Ebrar öğretmene ders sormuş. Dergilerle, kitaplarla neyle ders yapacaksınız? Ne ders yapacaksınız?
Osman gel etin.
Çok az.
Daha önce alın videoda bu kadar.
Bir dakika, topraklarımı genişleteceğim.
Arkadaşlar o kadar.
Ya oğlum. Tamam ya. Bu en kısa videolarımızdan biri oldu. Aslında bekle, ben bu videonun devamını da yapacağım.
4 dakika.
Evet. Ben bu videonun devamını da yapsam mı ya?
Yok.
Yapacağım ya.
Ya yeter. Tamam kapatsın Hamza abim de kapatsın hadi.
Tamam ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay ve bu video kısa olduğu için üzgünüm. Arda arda bir sürü video çektik. Bay bay.